Herkese merhaba, Ruhi ben. Bu hafta aklımdan geçen doğal olarak elbette 30 Ağustos. Fakat hiç merak etmeyin, size 30 Ağustos'u anlatmayacağım. Ha, istesem anlatabilirim ama hangi kahramanı, hangi büyük hikayeyi anlatayım ki size? Yüzyılın dehası Mustafa Kemal'i mi anlatayım? Cepheden cepheye koşup zaferler kazanan İnönü'yü mü? Yoksa Mareşal Fevzi Çakmak'ı mı? Elbette anlatabilirim. Hatta size binlerce şehit Mehmetçiğin hikayesini de anlatabilirim. Ya da kadınlarımızı anlatabilirim. Cepheye erzak taşıyan, cephane taşıyan kadınlarımızı anlatabilirim. Fakat ben bu hafta size hiçbirini anlatmak istemiyorum. Bu hafta sizden ricam sadece bir dakikalığına bu 22 gün 22 gece süren büyük taarruzu düşünmeniz. Düşünüp içselleştirmeniz ve o Mehmetçiklerin ruhunu şad etmeniz. Sizden ricam bu. Hepinize şahane günler diliyorum. Hoşçakalın.